Selamun aleyküm gençler. Memo oğlum bu kim lan?
Ee, abi arkadaş balık ekmek Metin. Enteresan bir hikayesi var.
Allah Allah. Neymiş lan hikayesi? Mis gibi de balık ekmek koktu ha. <laughs>
Abi kız arkadaşım terk ettikten sonra intihar edeyim dedim. Oltaya verdim kendimi. Attılar ızgaraya, koydular ekmeğin arasına. Son saniyede kaçtım.
Belli son saniyede kaçmışsın. Geçmiş olsun birader. Ama uzak dur benden, mis gibi kokup durma. Karnım aç zaten. <laughs>
<laughs> İlahi Dilaver abi.
Lan bak lafa tuttunuz, saati unuttum. Memo randevum var oğlum benim hatunla. Hadi bay bay.
Oo abi sevgili mi yaptın? Hayırlı olsun.
Sağ ol Memo'cum sağ ol. Facebook'tan ayarladım. Nefis bir parça. Balık eti biraz ama olsun. <laughs> Nasıl Memo, şık mıyım? Böyle pullarımı yeni yıkattım, tarattım. Olmuş mu?
Vallahi abi kız olsam.
Hop tamam Memo. <laughs> Hadi ben kaçtım. Birader sen de fazla kokma. Bak köpek balığı Şakir alır kokuyu söyleyeyim. <laughs>
Dilaver abi hadi gel da yosun sahada maça diyoruz. Bir kişi eksik.
Yok canım gelmeyeyim. Ben bu akşam başka bir maça gidiyorum. Hadi çüz.
Ben oynayayım mı ben? Hı?
Uy.
Kaçın kaçın.
Hı, kimse beni sevmiyor.
Ulan vik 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 konuşuyorlar. Hem randevuyu kaçırıyordum hem Şakir'e yem oluyordum ha. Oo bizim hatun gelmiş bile. Merhaba bebişim.
Ay merhaba Dilaver, hoş geldin.
Hoş bulduk gülüm. Haydi hemen yemeğimizi yiyelim, ne dersin?
<laughs> Yemeğimizi söyledim. Birazdan gelecek, az bekle.
Oo çok düşüncelisin canısı. <laughs> Ana, ana la, ne oluyor ya?
Ay korkma, yemeğimiz geldi şekerim. Hadi buyur. Buranın parmak arası kebabı pek meşhurdur.
E, ne, ne kebabı? Parmak arası kebabı mı? O, o, kızım ne yapıyorsun? Manyak mısın? Parmak arasındaki kirleri mi yiyorsun? <laughs> Ay, ay Allah sen midem bulandı. Yazıklar olsun. Bu ne be?
Ay Dilaver, ben tıpçıyım. Şifacı balık derler bana, bilmiyor musun? Ben bunları yiyerek besleniyorum. Ama Facebook profilimde de yazmıştım zaten bunları.
Lan başlarım profiline de <laughs> Facebook'una. Bu ne? Konuşurken yeme bari. Ağzın ayak kiri pisi doluyken konuşma. Ay ne diyorum ben? <laughs> Ay Allah'ım biri beni öldürsün.
Oh mis gibi valla. Oh, oh mis gibi he.